Belli ki bu basın açıklamasını bu ordu içinde yapacağız. Ayıp etmişler. Genelkurmay'a da haber verselermiş keşke. Onlar da gelseymiş. Tam olurdu. Gerçekten baskıların yıldıramadığını kendileri de çok iyi öğrenmiş olacaklar ki bugün Leyla Güven için yapılacak olan açıklama onları o kadar korkutmuş ki bu alanı olduğu gibi sarmışlar. Biz ne il binalarımızdan, ne ilçe binalarımızdan, ne alanlardan, ne sokaklardan, ne de kadınlar olarak mücadeleden geri çekilmiyoruz, çekilmeyeceğiz. Bunu da her fırsatta net bir şekilde gösterdik. En son 25 Kasım'da Taksim'deydik. Sokaklardan, meydanlardan hiç çekilmedik. Hem açıklamalarımızı yapıyoruz, hem mitinglerimizi yapıyoruz, hem çalışmalarımızı yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. İstediğiniz kadar üstümüze gelin, istediğiniz kadar yüklenin. Buradaki bu kitle ne vazgeçer? Bu kitlenin sayısıyla bizi hiçbir zaman değerlendiremeyeceğinizi de iyi biliyorsunuz. Milyonlarca oy vermiş insanın yanı sıra milyonlarcası da dışarıda oy vermek için hazırlanıyor. Bu sistemi değiştirecek olan HDP gibi bir partidir. HDP'nin birleşik gücüdür. HDP'nin birleşik gücünün içerisinde sadece bir parti değil, bu halkların ezilmiş olan, bugüne kadar yok sayılmış olan tüm halklarıyla birleştik biz. Kadınlarla birleştik. Leyla Güven de bu birleşik gücün simgesel bir onurudur. Bizim değerimizdir. Ona her fırsatta sahip çıktık. Her fırsatta sahip çıkmaya devam edeceğiz. Kendisi 22 yıl ceza alacağını bile bile devam etti çalışmalara. 5 yıl daha ceza verildi üstüne. Eminim onu gülerek karşılamıştır. Gülerek sesini sözünü orada da yükseltmiştir. Bizler de burada yükseltmeye devam edeceğiz. Biz
Berxwedan jiyane, berxwedan jiyane, berxwedan jiyane.
hani burada böyle kapattığınızda işte 2 saattir şurayı açalım burayı açalım diye pazarlık yapıyorsunuz da sanki bize bu açıklamayı yaptıramayacağınızı mı sanıyorsunuz? Bizim sözümüzü sesimizi kısabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Hayır, asla kısamayacaksınız ve bu devran dönüyor. Güvendiğiniz o dağlar birer birer bu ülkeyi terk edip kaçmaya hazırlanırken sizler geri kalanlar Türkiye'yi kurtarmak içerisinde alacak olanlarsınız.
Tek tek yargılanmak için bunların hepsi tarih tarafından kaydediliyor. Bizim hafızamız güçlüdür. Biz yapılan hiçbir şeyi unutmayız. Adaleti bulana kadar da mücadeleye devam ederiz. Bizim sorumluluğumuz bizden önce ölenlere, zindanlarda şu an ömür tüketenlere ve gelecekteki gençliğe. Bizim sorumluluğumuz büyük. Ne kadınlar geri adım atar, ne Leyla Güven gibi kadınlar geri adım atar, ne Ayçe Gökhan gibi kadınlar geri adım atar, ne Figen Yüksekdağlar, ne de bugün cezaevinde hasta tutsak tutulan başta Aysel Tuğluk gibi kadınlar geri adım atar. Biz atmadık, atmayacağız. Mücadelemiz de bu topraklara özgürlük, adalet, barış getirene kadar devam edecek.